Türkler, dünyanın dört bir yanında köklü izler bırakmış, büyük devletler kurmuş ve farklı medeniyetlerle etkileşime girmiştir. Onlar, sadece bir etnik grup değil, bir medeniyet olarak varlığını sürdüren kadim bir ulustur. Tarih sahnesinde oynadıkları rol, insanlık mirasının ayrılmaz bir parçasıdır. Türk tarihi, yalnızca savaşlar ve fetihlerle anılacak bir geçmişin çok ötesindedir. Onlar, dünya tarihine yön veren, büyük medeniyetler inşa eden ve insanlığa eşsiz katkılar sunan bir ulustur. Kültürel derinlikleri, mistik inançları ve sanata verdikleri önem, onları benzersiz kılar. Bugün Türklerin mirası, tarih kitaplarının sayfalarından çıkıp modern dünyada yaşamaya devam ediyor. Türk tarihinin gizemli ve ilgi çekici yönleri, yalnızca bir ulusun değil, tüm insanlığın ortak kültürel mirasının bir parçasıdır. İşte bu yüzden Türk tarihini anlamak, insanlık tarihini anlamaktır. Türklerin kadim kitabı Kutadgu Bilig, Türk töresinin dört ana prensip etrafında toplandığını söyler. Bunlar, könelik yani adalet, tüzlük yani eşitlik, uzluk yani iyilik ve faydalılık ve kişilik yani insanlık ve hoşgörüdür. Bu ilkeler, Türklerin karakter yapısının temelini oluşturur. Hoşgörü, müsamaha ve yabancı inançlara saygı, Türklerin özünde vardır. Bu sayede, etkileşimde bulundukları milletler tarafından kolayca kabul görmüşlerdir. Tarihin hiçbir döneminde sömürgeci bir anlayış içinde olmamışlardır. İşte bu yüzdendir ki Türkler, bugün dünyanın her köşesinde ektiklerini biçercesine aynı prensiplerle karşılaşırlar. Genlerindeki bu mirasın yansıması olarak, başları dik ve özgürce, özgürlüklerini arayanların ve mazlumların yanında yer alırlar. Bu videoda Türklerin en büyük sırlarını, bilinmeyen yönlerini ve tarihte oynadıkları eşsiz rolü birlikte keşfedeceğiz. Bu özel ulusun tarihinden kısa ve öz, önemli bilgiler sunacağız. Göçebe ruhlarından imparatorluklarına, mistik geleneklerinden modern dünyadaki yerine kadar Türkleri daha yakından tanımaya hazır mısınız? O halde tarihin sayfalarını hep birlikte aralamaya başlayalım.